Merhaba arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, içeriklerimizi beğenmeyi unutmayın. Ders kitabınızın yüz altmış beşinci sayfasında beşinci temadayız. Sanat. Metne hazırlanalım. Çeşitli kaynaklardan araştırma yaparak aşağıdaki sanatçıların sanat yaşamı ile ilgili edindiğiniz bilgileri yazınız. Barış Manço iki Ocak bin dokuz yüz kırk üç yılında doğmuştur. Müzisyen, besteci, söz yazarı, televizyon programcısı ve oyuncuydu. Gülpembe, Dağlar Dağlar, Kol Düğmeleri gibi şarkılarıyla tanınan Barış Manço, şarkılarında genellikle sevgi, barış, doğa ve insanlık gibi temaları işlerdi. Platin plak ödülü almıştır. bir Şubat bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hayatını kaybetmiştir. Kemal Sunal, on bir Kasım bin dokuz yüz kırk dört yılında doğmuştur. Türk sinemasının en sevilen ve en önemli komedi oyuncularından biridir. Tosun Paşa, Hababam Sınıfı, Davaro gibi filmlerdeki rolleriyle tanınan Kemal Sunal, saf, temiz kalpli ve komik karakterleri canlandırdı. üç Temmuz iki bin yılında hayatını kaybetmiştir. Dinleyelim. Bam Telimiz adlı metni dikkatle dinleyiniz. Dinleme sırasında aşağıdaki soruları cevaplayınız. Dinleme sonrasında etkinlikteki sorulara verdiğiniz cevapları gözden geçiriniz. Evet, şimdi Bam Teli metnini dinliyoruz.
Beşinci tema.
Bam telimiz. Bu kadar zaman geçti. Barış Manço'nun yüreğindeki o barış şarkıları hala bitmiyor, bitmiyor. Kemal Sunal'ın filmlerinden hiçbir kanal vazgeçemiyor. Zeki Müren dahil nice kayıplar verdiğimiz halde Manço ve Sunal hepsinden farklı biçimde yaşatılıyor. Demek ki tam bam telimizden yakalamışlar bizi. Acaba neden? Nedeni basit. Öyle bir pisliğe saplanmışız ki Barış Manço'nun şarkılarında şimdi artık ruhumuzu galiba yıkamaktayız. Gelenek, görenek, hatır, gönül, sevgi, saygı, sadakat hepsi var o şarkılarda. Bayram, mendil, şeker, pide, simit, atasözü ve cize, bir fincan kahve ve bir yastıkta kırk yıl. Hepsi var. Yani bütün kaybettiklerimiz. Bunları derinden hissetmek tekrar ümit veriyor bana. İşte üç Şubat'taki anma gecesi için gençliğin şimdiden kuyruğa girmesi ulusal bir benlik arayışıdır. Eğlenmek varken niye Barış Manço'ya akıyor bu gençlik? Niye bu kara sevda?
Bizi silip süpüren o duygusuzluk selini elbette ki Barış Manço tek başına göğüsleyemezdi. Ama gençlik ona sırt veriyor. Sıradan bir nostalji değil bu. İyi düşünün. Altında büyük anlam yatıyor. Beri tarafta Kemal Sunal. Vazgeçilmezliği beni bir kere daha ümitlendiriyor. Yardımlaşmayı, paylaşmayı, sonuna kadar dayanışmayı simgeleyen, yürek ve vefa sergileyen, insaniyet aşılayan, hoşgörü dağıtan, vicdan ve izan sahibi, saf ve temiz bir Anadolu çocuğu. Kibirle gurur arasındaki farkı ve maddiyatla maneviyat arasındaki uçurumu bütün filmlerinde işlemiş. Kin ve husumete asla cevap vermemiş. Derleyici, toparlayıcı, barıştırıcı, en mühimi de ibret verici bir delikanlı. Yani biz toplumda artık bulamadıklarımızı dönüp dolaşıp yine onda arıyoruz. Bence aramaya devam edelim. Aramak yarı yarıya bulmak demektir. Anneler, babalar çocuklarına yine mi Şaban'ı seyrediyorsun, kaçıncı bu diye takılıyorlar ya, kulak asmayın. Çünkü göz ucuyla kendileri de seyrediyorlar. Çünkü kendileri de arayış içindeler. Şaban her gece, her evde yaşıyor. Bazen bir aşk için servet tepiyor, bazen arkadaş uğruna canını tehlikeye atıyor. Bazen fedakar bir öğretmen, bazen affımıza sığınan muzip bir öğrenci, bazen de disiplinli bir polistir. Neleri kaybettiğimizi hatırlarsanız, şimdi yüreğimizde gittikçe büyüyen Barış Manço ve Kemal Sunal özlemini çok iyi kavrarsınız. Evet, muhtaç olduğumuz o güzellikleri Barış şarkılarında ve Şaban filmlerinde aramaya devam. otuz Ocak iki bin iki. Rauf Tamer. Taş, Baş ve Aş.
Yazar uzun zaman geçmesine rağmen kimleri unutamadığımızı söylemiştir? Yazar uzun zaman geçmesine rağmen Kemal Sunal ve Barış Manço'yu unutamadığımızı söylemiştir. Barış Manço şarkılarında hangi değerlere yer vermiştir? Gelenek, görenek, hatır, gönül, sevgi, saygı, sadakat, bayram, mendil, şeker, pide, simit, atasözü, bir fincan kahve, bir yastıkta kırk yıl. Kemal Sunal nasıl tanıtılmıştır? Yardımlaşmayı, paylaşmayı, sonuna kadar dayanışmayı simgeleyen, yürek ve vefa sergileyen, insaniyet aşılayan, hoşgörü dağıtan, vicdan ve izan sahibi, saf ve temiz bir Anadolu çocuğu şeklinde tanıtılmıştır. Kemal Sunal'ın rol aldığı filmlerde hangi konular işlenmiştir? Kibirle gurur arasındaki farkı ve maddiyatla maneviyat arasındaki uçurumu filmlerinde işlemiştir.
Sözcük çalışması. Dinlediğiniz metinden hareketle aşağıdaki sözcük grubunu ve sözcükleri anlamlarıyla eşleştiriniz. Kanal, telefon, telgraf, radyo, televizyon gibi araçlarla iletişimi sağlayan yol, hat. Disiplin, kişilerin içinde yaşadıkları topluluğun genel düşünce ve davranışlarına uymalarını sağlamak amacıyla alınan önlemlerin bütünü. Benlik, bir kimsenin öz varlığı, kişiliği, onu kendisi yapan şey, kendilik, şahsiyet. Vefa, sevgiyi sürdürme, sevgi, dostluk, bağlılığı. İzan, anlayış, anlama yeteneği. Vicdan, kişiyi kendi davranışları hakkında bir yargıda bulunmaya iten, kişinin kendi ahlak değerleri üzerinde dolaysız ve kendiliğinden yargılama yapmasını sağlayan güç. Göğüslemek, karşı durmak, engel olmak, direnmek, husumet, düşmanlık. Nostalji, geçmişte kalan güzelliklere olan özlem duygusu ve bu duygunun baskın bir duruma gelmesi, geçmişseverlik. İbret, kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç. Muzip, insanı şaka yollu üzecek veya uğraştıracak davranışlarda bulunmayı huy edinmiş olan takılgan. Bam teli, bazı sazlarda kalın ses veren tel veya kiriş. Yukarıdaki sözcük grubunun ve sözcüklerin anlamlarındaki renkli harfleri sırasıyla kutucuklara yazarak gizlenen cümleyi bulunuz. İz bırakan sanatçılar unutulmazlar. Anlayalım, yorumlayalım. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız. bir. Size göre Barış Manço'nun ve Kemal Sunal'ın unutulmamasının nedeni nedir? Bence ikisinin de unutulmamasının nedeni içimizden biri gibi olmalarıdır. iki. Yazara göre artık toplumda bulamadıklarımız nelerdir? Bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yazara göre toplumda derleyicilik, toparlayıcılık, barıştırıcılık bulunmamaktadır. Ben de yazara katılıyorum. Birey olarak hepimizin toplumsal değerlere daha çok değer vermemiz gerektiğini düşünüyorum. üç. Aramak, yarı yarıya bulmak demektir. Sözüne katılıyor musunuz? Niçin? Katılıyorum. Bir şeyi gerçekten istemek ve onun için çaba göstermek, o şeye, o şeyi bulmaya giden yolun yarısıdır. Bir hedefi gerçekleştirmek için de yola çıkmak, o hedefe, hedefe ulaşmanın ilk adımıdır.
Yazar uzun zaman geçmesine rağmen hala Barış Manço'yu dinleyip Kemal Sunal'ı izlememizin nedenlerinden söz etmektedir. Yazarın bu konudaki görüşlerine katılıp katılmadığınızı açıklayınız. Yazar Barış Manço ve Kemal Sunal'da şu anda toplumumuzda olmayan yardımlaşma, dayanışma, içtenlik, derleyip toparlayıcılık gibi değerlerin bulunduğunu ve bu nedenle hala dinlenip izlendiklerini söylüyor. Ben de yazara katılıyorum. Sanatın ve sanatçının ülke gelişimine olan katkısı nedir? Yazınız. Sanat bir toplumun aynasıdır ve o toplumun değerlerini, inançlarını ve yaşam tarzını yansıtır. Sanatçılar ise bu değerleri, inançları ve yaşam tarzını eserleriyle ifade ederek toplumun daha iyi anlamasına ve gelişmesine katkıda bulunurlar. Aşağıda verilen soruları izlediğiniz herhangi bir filmi göz önünde bulundurarak cevaplayınız. E, biz burada Tosun Paşa filmini seçtik. Tabii ki çok e, film var. E, insan karar veremiyor. Siz de istediğiniz, beğendiğiniz bir filmini seçebilirsiniz. Filmin adı Tosun Paşa. Filmin türü komedi, tarihi. Filmi nerede izledin? Televizyonda. Filmi ne zaman izledin? Geçen hafta sonu. Filmin en etkilendiğin sahnesi hangisidir? Ben en çok Tosun Paşa'nın Yeşil Vadi'yi arama sahnesini komik bulmuştum. Filmle ilgili izlenimlerin nelerdir? Aileler arasındaki rekabeti mizahi bir dille anlatan bu film tarihi bir olaydan esinlenmiştir. Barış Manço, Kemal Sunal gibi sanatçıların hatıraları nasıl yaşatılabilir? Bu konuda sizin düşünceleriniz nelerdir? Barış Manço ve Kemal Sunal gibi sanatçıların hatıralarını yaşatmak için onlarla ilgili belgesel çekilebilir veya film projeleri yapılabilir. Kişisel eşyaları, eserleri ve anılarını sergileyen müzeler açılabilir. Söz varlığımız. Aşağıda verilen cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin türünü belirleyerek ilgili kutucukları işaretleyiniz. Burada bir notumuz var. Sıfatla zamir genellikle çok karıştırılır. Bunu ayırmak için şöyle bir yöntem olabilir. Sıfatlar isimlerin önüne gelerek onların özelliklerini belirtir. Zamirler ise isimlerin yerine kullanılır. Örneğin hangi kitabı okuyorsun cümlesinde hangi kelimesi bir ismi belirtir, sıfattır. Ancak hangisini daha çok beğendin cümlesinde hangisini kelimesi bir ismin yerine kullanıldığı için zamirdir. Bundan yola çıkarak örneklerimizi çözebiliriz.
Bunları derinden hissetmek tekrar ümit veriyor bana. Buradaki bunları kelimesi zamir. Çünkü kendisinden sonra bir isim gelmemiş. Eğlenmek varken niye Barış Manço'ya akıyor bu gençlik? Buradaki bu kelimesi de sıfattır. Çünkü kendisinden sonra isim gelmiş. Yani biz toplumda artık bulamadıklarımızı dönüp dolaşıp yine onda arıyoruz. Onda kelimesi zamirdir. Çünkü göz ucuyla kendilerini de seyrediyorlar. Buradaki de zamir. Derleyici, toplayıcı, barıştırıcı, en mühimi de ibret verici bir delikanlı. Burada da sıfat. Derleyici, toparlayıcı, barıştırıcı, en mühimi de ibret verici bir delikanlı. Delikanlı ismini nitelediği için barıştırıcı kelimesi sıfattır. İki, iki resim arasındaki yedi farkı bulunuz. Kutucuklara birinci resimden faydalanarak örnekteki gibi sıfat tamlamaları yazınız. Sizler için bulduk e, ve yuvarlak içine aldım. Gözlüklü kız, beyaz kedi, ilk resimdeki ay, orta resimdeki kızın gözleri, kuru kafanın burnu, birçok kitap, mavi boya macunları. Konuşalım, anlatalım. Aşağıdaki ifadeler çeşitli filmlerden alınmıştır. Bunlardan birini seçiniz ve bu ifade ile ne anlatılmak istendiğini düşününüz. Daha sonra seçtiğiniz ifadeyi ve bu ifadeden ne anladığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Korku seni tutsak eder, umut ise özgür kılar. Korku tıpkı bir kafese kapatılmak gibi bizi sınırlar ve hareket edemez hale getirir. Yeni şeyler denemekten, hayallerimizin peşinde gitmekten alıkoyar. Umut ise tam tersi, bizi özgürleştirir. Geleceğe dair güzel düşüncelerle dolu olmak cesaretimizi artırır ve hayallerimize ulaşmak için bize güç verir. Tıpkı bir kuşun kanatları gibi umut da bizi özgürlüğe uçurur. Araştıralım, hazırlanalım bölümünde yaptığınız araştırma sonucu edindiğiniz bilgilerden ve aşağıdaki görsellerden hareketle Defne Kemal Sunal'ın hangi tür filmlerde rol aldığını ve bu türdeki başarısını konu alan bilgilendirici bir metin yazınız.
Kemal Sunal canlandırdığı karakterlerle halkın içinden biri olmayı başarmıştır. Genellikle saf, temiz kalpli, komik ve biraz da sakar karakterleri canlandırmıştır. Toplumsal sorunlara da mizahi bir dille değinmiştir. Doğaçlama yeteneği sayesinde karakterlerine canlılık katmıştır. Hababam Sınıfı, Tosun Paşa, Davaro, Kibar Feyzo gibi filmleri Türk sinemasının en çok izlenen komedi filmleri arasında yer almaktadır. En iyi erkek oyuncu ödülü, yaşam boyu onur ödüllerini almıştır. Araştıralım, hazırlanalım. Gezip gördüğünüz bir yerin dikkat çekici özellikleriyle ilgili bir araştırma yapınız. Biz sizler için e, Karabük'teki Safranbolu'yu tercih ettik. Sizler de gezip gördüğünüz bir yeri e, araştırıp yazabilirsiniz. Bu yazı size bir örnek olsun. Safranbolu, Karabük'te bulunan ve tarihi İpek Yolu üzerinde yer alan geleneksel Türk evleriyle ünlü bir ilçedir. bin dokuz yüz doksan dört yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. İsmini orada yetişen ve dünyanın en değerli baharatlarından biri olan safrandan alır. Arnavut kaldırımlı sokakları ve cumbalı evleriyle adeta bir açık hava müzesini andırır. Safranbolu'da geleneksel el sanatları hala yaşatılmakta ve yöresel yemekler de oldukça lezzetlidir. Safranbolu'nun tarihi antik döneme kadar uzanır ve birçok medeniyetin izlerini taşır. Safranbolu'da eğlence denince akla ilk olarak yöresel oyunlar ve halk dansları gelir. Safranbolu mutfağı da yöresel ürünlerin ve baharatların kullanıldığı lezzetli yemekleriyle ünlüdür. Safranbolu, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle her yıl binlerce turisti ağırlar. Hoşça kalın, abone olmayı unutmayın.